Sayısal arazi modeli oluşturma. Sayısal arazi modeli, bilgisayar ortamında yapılacak çalışmalara esas olmak üzere yeryüzünün sayısal olarak gösterimidir. Sayısal arazi modeli üretimine yönelik kullanılan birçok yöntem bulunmaktadır. Bunlar en yakın komşu, ağırlıklı ortalama, polinom, multikuadrik, en küçük eğrilikli yüzey ve üçgenlerde lineer enterpolasyon gibi örnekler olabilir. Bu yöntemlerden en fazla tercih edilen üçgen model yöntemi, rastgele alınmış kodlu noktalardan sayısal arazi modeli üretimidir. Üçgen model yönteminde olabildiğince eşit açılı ve eşit kenarlı üçgenler oluşturulur. Netcad GIS, hali hazır harita üretimini tüm aşamalarıyla gerçekleştiren, arazi verilerinden sayısal arazi modeli oluşturan, üzerinde hesaplamalar ve kod değerlerine bağlı çok çeşitli analiz işlemlerini gerçekleştiren, eş yükseklik ve potansiyel eğrileriyle en kesit ve boy kesitleri oluşturabilen ve kübaj hesaplamalarını yapabilen NetSurf ürününe sahiptir. NetSurf modülü, şev, arazi model, eğri, enkesit ve yardımcı araçlar olmak üzere 6 farklı kategoriden oluşmaktadır. Her kategori kendi içinde benzer özellikleri, işlemleri bir arada tutmaktadır. Şev araçları, topografyadaki anlık değişimlerin tanımlanması için gerekli tüm tarama araçlarını içermektedir. Arazi model araçları, sayısal arazi modelinin oluşturulması ve düzenlenmesi için gerekli araçlarla hacim hesaplarının yürütüldüğü yerdir. Eğri araçları içinde sayısal model üzerinden eş yükselti eğrilerinin oluşturulması, diğer arazi detayları üzerindeki düzenlemelerle kod değerlerinin yazdırılması işlemleri bulunur. Enkesit araçları sayısal model üzerinden alınacak en ve boy kesit işlemlerinin yürütülebileceği işlemleri barındırmaktadır. Yardımcı araçlarsa arazideki detayların modelleme öncesi ve sonrasında projeye entegre edilmesi için kolaylık sağlayan yardımcı işlemleri içermektedir. Sayısal arazi modeliyle oluşturulmak istenen hali hazır haritalarda nirengi, poligon noktaları, binalar, binaların kat adedi, kaldırımlar, yollar, sokaklar dışında kalan bölgelere ait yükseklik eğrileri, ağaçlar, elektrik direkleri ve mevcut bina, tarla sınırları gibi çalışılan alanda bulunan tüm detaylar gösterilir.
Hali hazır haritalar, büyük ölçekli harita ve harita bilgileri üretim yönetmeliği esaslarına göre 1/1000 veya 1/2000 ölçekli olarak yapılır. GPS, Total Station gibi ölçüm araçlarıyla araziden toplanan detaylara ait yükseklik bilgisi bulunan nokta verileri sayısal ortama aktarılarak farklı enterpolasyon yöntemleriyle modellenmesi sağlanır. Bu aşamaların tamamında Netcad GIS ürünlerinin kullanılması mümkündür. Yükseklik noktalarının projeye aktarılması. Hali hazır harita üretilecek arazi üzerinde mevcut bina, yol, akarsu, sulama tesisi, maden ocağı, köprü ve menfez, geçit, bent, enerji hattı, mera, park, hendek, şev gibi yerlerin sınırları, kayalık, dere yatakları ve haritada gösterilmesi gereken diğer detaylar uygun dağılım ve arazi eğimi dikkate alınarak toplanır. Farklı yöntem ve aletlerle toplanmış bu verilerin Netcad GIS ortamına aktarımı kolaylıkla yapılarak bu veriler üzerinde gerekli süreçlerin tamamlanması ve ardından sayısal arazi modelinin oluşturulması mümkündür. GPS dosyalarının okutulması. GPS cihazlarıyla araziden toplanan veriler doğrudan veya veri dosyalarının okutulmasıyla Netcad GIS ortamına aktarılabilir. GPS cihazıyla kaydedilen veriler farklı uzantılara sahip veri dosyaları GPX, NMEA, TXT olarak kaydedilebilmektedir. Bu dosyalar Netcad GIS ortamına uygulama menüsü Aç seçeneği kullanılarak aktarılabilmektedir. Aç işlemine girildiğinde açılan pencereden dosya türü GPS dosyaları olarak belirlendikten sonra GPS dosyası seçilir. Dosya okuma işlemi sonrasında katman yöneticisi altında @gpx ana tabakasıyla gpx alt-nokta alt tabakası oluştuğu görülür. Proje ekranına eklenen objelerin özelliklerini incelemek için giriş, obje özellikleri sor işlemi kullanılabilir. Excel dosyalarının okutulması. Arazi modeli oluşturulacak bölgeye ait yükseklik verileri, tablosal dosya formatlarından biri olan Excel dosyası olarak bulunuyor olabilir. Bu tür dosyaların Netcad GIS ortamına aktarılması için uygulama menüsü Aç veya Ekle, Dosya Ekle seçeneği kullanılır. Dosya ekle işlemine girildiğinde açılan pencereden dosya türü vektör dosyalar olarak belirlendikten sonra Excel dosyası seçilir.
Excel koordinat bilgileri penceresinden kolon eşleştirmelerinin yapılması gerekmektedir. Aktarılacak noktalara ait mutlak bulunması gereken bilgiler pencerede yıldız ile belirtilmiştir. Excel dosyasında bilgilerin bulunduğu sütunlar pencerede ilgili satıra girilir. Pencerede noktaya ait bilgi aktarılmayacak satırlara 0 yazılarak geçilebilir. Dosya okuma işlemi sonrasında katman yöneticisi altında nokta tabakasının olduğu görülür. Farklı formatlardaki dosyaların projeye aktarılması. Farklı formatlarda bulunan, yani NCZ, NCN, TXT gibi uzantılara sahip dosyalarda bulunan verilerin uygulama menüsü Aç veya Ekle, Dosya Ekle seçeneği ile Netcad GIS ortamına aktarılması mümkündür. Dosya ekle işlemine girildiğinde açılan pencereden dosya türü vektör dosyalar olarak belirlendikten sonra dosya seçimi yapılır. Yüklenecek noktalar penceresinde tümü seçeneği aktif durumdayken işleme devam edildiğinde, aktarılan nokta objelerinin katman yöneticisi altında oluşan nokta tabakasına kaydedildiği görülür. Netcad GIS proje dosyası olarak kaydedilmiş yükseklik verilerinin aktif projeye entegre edilebilmesi için uygulama menüsü dosya ekle işlemi kullanılır. İşleme girildiğinde açılan pencereden dosya türü Netcad dosyaları olarak belirlendikten sonra dosya seçimi yapılır.
Arazi detaylarının tanıtılması. Hali hazır haritası üretilecek bölgenin mevcut bina, yol, akarsu, sulama tesisi, maden ocağı, köprü ve menfez, geçit, bent, enerji hattı, mera, park, hendek, şev gibi yerlerin sınırları, kayalık, dere yatakları ve haritada gösterilmesi gereken diğer detaylara ait bilgilerin de toplanması gerekmektedir. Detaylara ait bu bilgiler yukarıda bahsedilen yöntemler kullanılarak Netcad GIS ortamına aktarılır. Aktarımı tamamlanan koordinat değerleri üzerinden standart tarama ve gösterimlerin yapılabilmesi için sayısallaştırma sekmesi altında hazır haldeki büyük ölçekli harita yapım yönetmeliği uygun menüler ve NetSurf, Şev ya da yardımcı araçları kullanılabilir. Şev araçları içinde yer alan tara seçeneği, şev üstü ve şev altını oluşturan noktaların ardışık olarak gösterilmesine ve şevin tek seferde bütün olarak taranmasına yöneliktir. Şev tarama işleminde standart hat tipi ve tabaka yapısı işlem sonrasında otomatik olarak oluşur. Yukarıda bahsedilen dosya okuma işlemleri sonrasında proje ekranına aktarılan noktalardan nokta adı SU_X olarak tanımlananlar şev üstünü, SA_X olarak tanımlananlarsa şev altını temsil etmektedir. Nokta adlarının görünümü için görünüm, nokta adları seçeneğinin aktif durumda bulunması gerekmektedir. Şev tara seçeneğiyle ilk olarak şev üstü ve ardından şev altını temsil eden noktaların seçimi istenmektedir. Sırasıyla nokta seçimlerini gerçekleştirerek şev taraması tamamlanır. Şev tipleri penceresinden yapıyı karşılayan şev tipi, aralık ve yumuşatma değerleri belirlenir. Projede bulunan diğer şev tanımlarını aynı araçları kullanarak tanımlayınız ve detay.ncz dosyasını aktif projeye, uygulama menüsü, ekle, dosya ekle seçeneğini kullanarak ekleyiniz.
Tüm arazi detayları belirlenmeden arazi modelleme işlemine geçilmemesi önerilmektedir. Arazi modelinin oluşturulması. Sayısal arazi modeli bilgisayar ortamında yapılacak çalışmalara esas olmak üzere yeryüzünün sayısal olarak gösterimidir. Arazinin 3 boyutlu sayısal olarak modellenmesi ve sunulması, arazi faktörünün daha iyi analiz edilmesini sağlamaktadır. Arazide bulunan tüm detaylar tanımlandıktan sonra arazi model, üçgen oluştur seçeneğiyle modellemede kullanılacak nokta seçimi hızlı seçim araçları yardımıyla yapılır. Üçgen oluştur penceresindeki üçgenleri analiz et seçeneği, seçilen noktalara göre hesaplanan üçgenlere ait istatistiki bilgileri hesaplatmaktadır. Bu bilgiler doğrultusunda üretilecek üçgenlere ait filtre tanımları, yani minimum, maksimum üçgen kenar uzunluğu yapılarak daha doğru modelleme yapılabilmektedir. Modellemede dikkate alınması gereken diğer detayların seçimi için kırık hatları ve sınır oluştur seçeneklerinin aktif hale getirilmesi gerekmektedir. Bu sayede kırık hat olarak bulunan detaylar dikkate alınarak üçgen modeller üretilmiş olacaktır. Modellemede dikkate alınması istenilen diğer seçenekler aktif durumdaysa, işlem aşamasında sınır seçimleri yapılmalıdır. Kırık hat, şev taramaları sonrası oluşan hatların seçilmesi için kullanılır. Dış sınır, modeli oluşturulması istenen bölge sınırı için kullanılır. Delikler, model ortasında üçgen yüzeylerin üretilmesi istenmeyen bölgelerin seçilmesi için kullanılır. Sınır oluştur, model için seçilen noktaların en dışta bulunanlardan itibaren belirlenen sınırıdır. Yakınlık kriteri, sınır çizgisi noktalarının birbirine en uzak olabilecekleri mesafeyi belirler. Bu değer büyüdükçe sonuç dış bükeye yaklaşacaktır. Yakınlık kriteri değeri satırına girilen değer sonrası, ön izleme butonu yardımıyla bu değerlere ait sınır ön izlemesi sağlanır. Üçgen oluştur işlemi tamamlandığında belirtilen kriterler dahilinde oluşan üçgenlerin üçgen model tabakasına kaydedildiği görülür. Oluşturulan üçgen objeleri, giriş, obje özellikleri seçeneğiyle sorgulandığında, üçgenin her köşesine ait yükseklik değerleri atandığı görülür.
Ayrıca üçgen model üzerindeki herhangi bir noktaya giriş XYZ sor seçeneğiyle sorgulama yapıldığında yükseklik değerlerinin atandığı görülür.